İnsan bu, su misali, kıvrım kıvrım akar ya. Bir yanda kan benim, öbür yanda sakarya. Su iner yokuşlardan, hep basamak basamak. Benim salın yazım, yokuşlarda susamak. Her şey akar, su, tarih, yıldız, insan ve fikir. Oluklar çift, birinden nur akar, birinden kir. Akışta demetlenmiş, büyük, küçük kainat. Şu çıkan bulutlara bak, bu inen suya inat. Fakat Sakarya başka, yokuş mu çıkıyor ne? Yokuştan bir yük binmiş köpükten gövdesine. Çatlıyor, yırtınıyor yokuşu sökmek için. Hey Sakarya, kim demiş suya vurulmaz perçin? Rabbim isterse sular büklüm büklüm vurulur. Sırtına Sakarya'nın Türk tarihi vurulur. Eyvah, eyvah Sakarya'm, sana mı düştü bu yük? bu dava hor, bu dava öksüz, bu dava büyük. Ne ağır imtihandır başındaki Sakarya, bin bir başlı kartalı nasıl taşır kanarya? İnsandır sanıyordum mukaddes yükü hamal, hamallık ki sonunda ne rütbe var ne de mal. Yalnız acı bir lokma zehirle pişmiş açtan ve ayrılık anneden, vatandan, arkadaştan. Şimdi dövün Sakarya, dövünmek vakti bu an, Kehkeşanlara kaçmış eski güneşlere Hani Yunus Emre ki kıyında geziyordu. Hani ardında çil çil kubbeler serpen ordu. Nerede kardeşlerin cömert Nil, yeşil tuna. Giden şanlı akıncı ne gün döner yurduna. Mermerlerin nabzında hala çarpar mı tekbir? Bulur mu denir rüzgar o sedayı? Allah bir. Bütün bunlar sendedir. Bu girift bilmeceler, Sakarya, kandilere katran döktü geceler. Vicdan azabına eş, kayna kayna Sakarya, öz yurdunda garipsin, öz vatanında parya. İnsan üç beş damla kan, ırmak üç beş damla su. Bir hayata çattık ki hayata kurmuş bu su. Geldi ölümlü yalan, gitti ölümsüz gerçek. Siz hayat süren sizi kim diriltecek? Kaftan assalar, belki çeker de bir kıl. Bu ifritten sualin kılını çekmez akıl. Sakarya, saf çocuğu masum Anadolu'nun, Divanesi ikimiz kaldık Allah yolunun. Sen ve ben gözyaşı ile ıslanmış hamurdanız. Rengimize baksınlar, kandan ve çamurdanız. Akrebin kıskacında yoğurmuş bizi kader. Aldırma, böyle gelmiş, bu dünya böyle gider. Bana kefendir yatak, sana tabuttur havuz. Sen kıvrıl, ben gideyim son peygamber kılavuz. Yol onun, varlık onun, gerisi hep Angarya. Yüzüstü çok süründün, ayağa kalk Sakarya.